Hepiniz hoş geldiniz. Ben yine hasta oldum. Bugün TikToker'ları arayıp borç para isteyeceğim. Abi herkesin herkesin gerçek yüzü ortaya çıkacak. Ama benim ilk başta bahane bulmam lazım. Ya kanka şu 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 oldu da işte bu yüzden istiyorum. Yoksa inanmazlar. Bir bahane bulalım. Herkes şeyi biliyordur bence. Benim bundan bir iki ay önce iPhone on dört aldığımı arkadaş çevremdekiler biliyordur. Diyeceğim ki onun ekranını kırdım. Anneme haber vermeden onu yaptıracağım. Gezeceğim. İlk kimi arayalım? İlk kimi arayalım? İlk bir Melike arayalım. Alo.
Alo. Ne haber?
Selam.
Selam, merhaba.
Ne yapıyorsun?
İyi, şöyle çıktım. İftar after'ı. Yürüyorum öyle.
Vay.
Sahildeyim.
Yürüyen Z.
Sen ne yapıyorsun? Aynen.
Ha, iyi öyle takılıyorum makılıyorum işte, Antalya'dan geldim, hastayım.
Aa, geçmiş olsun.
Ee, sağ ol canım, teşekkür ederim. Ya ben bir şey isteyeceğim ya.
Ne oldu?
Kanka ee, ben işte telefon almıştım bir hafta önce falan. Ekranını kırdım.
Hayırlı olsun.
Ekranını kırdım Antalya'da.
İyi. İyi.
Ee, şimdi ben bunu gizlice yaptıracağım da bana borç lazım biraz.
Ne bu, YouTube videosu falan mı? <laughs>
<laughs> Hayır ama ne alakası var? Ciddiyim ben gayet.
Oğlum tamam, ne kadar?
Kanka beş iyi ya. beş bin atabilirsen.
Uh, beş bin.
beş bin.
Yani şu an sana şak diye beş bin atamam Mami ama ee, telefon için bilmiyorum, şu an atamam sana kanka.
Hmm.
<laughs> Ama e, Ankara'daydın değil mi sen?
Aynen.
Bilmem, yardımcı olmaya çalışırım. beş bin şu an atamam sana ama bilmiyorum.
Tamam canım, sıkıntı yok. Hallederim ben bir şekilde ya.
Kusura bakma ya.
Yok yok, sıkıntı yok.
Yani
Ya sana yazıklar olsun ya. Sana yazıklar olsun ya.
no YouTube videosu değil mi? Allah belanı verme ya.
<laughs> Sen anladın değil mi?
Ya bir an dedim ciddi mi? Sonradan böyle çok duraksadım böyle söylemek için. Ve an ciddi dedim.
Ya bak, ben şeyi kafamda kurgulamamıştım hani. Amına koyayım ben ne kadar isteyeceğim. Ama şeyi kurgulamıştım hani şu nedenden dolayı isteyeceğim diye.
Ya ne bileyim, bir anda şak beş bin nasıl atayım manyak.
Abi Melikopuz çok izleniyor ya.
<laughs> Bir de şey <laughs> benim numaramın sende olduğunu bir unutmuştum.
Atarım.
Bir baktım Allah Allah, Mamicobain.
Tamam canım, sana iyi yürümeler, ben daha fazla tutmayayım.
Teşekkür ederim, iyi YouTube'lar sana da.
Öpüyorum. Tamam söyle beğensinler bari.
Arkadaşlar videoyu beğenenizi yorum atın.
Neyse canım, öpüyorum, dikkat et kendine, sağ ol benim.
Haydi görüşürüz. Bay bay, kendine iyi bak.
Bay bay sen de.
Bay bay, görüşürüz.
beş bin çok oldu. Ben burada bir yandan ceviz yiyorum, kusura bakmayın. beş bin biraz çok oldu. Daha uyduruklu bir şey isteyeyim böyle. Çakma ekran yaptırıyorum iki bine. beş bin de atarsın ya. Bu kadar ekranımız kırılmış. O zaman şimdi bir Tuna'yı arayalım. Tuna zengin adam. Tuna'yı arayalım.
Merhaba, buyurun.
Kanka ne yapıyorsun?
Ne yapalım? Kutiyle banknot sayıyoruz.
Ha, ha tamam, iyi o zaman, iyi denk geldi.
Sen ne yapıyorsun? Ne oldu ki?
Kanka şey diyeceğim. Ben iPhone on dört aldım ya, biliyorsun.
Yes, sonra aldın, akarda kaybettin, düşürdün.
Evet işte ben düşürüp düşürüp duruyorum.
Kışın ortasında.
Ben Antalya'da iPhone on dördü kırdım.
Ciddi mi bu?
Ee, ciddi şey, annemlerden gizli yaptıracağım.
Ya ekranı mı gitti? Ne, neresi gitti tam olarak?
Aa, şey arkasını kırdım ama ekran değil arkası. İşte o yüzden borç isteyecektim.
Ya para sıkıntı mı var?
Aynen.
Ne kadar?
Kanka beş dediler de herkesten topluyorum işte. İşte ne kadar atabilirsen, iki atarsan güzel olur.
Kanka kaç kaldıysa söyle, Bize biz ortak atalım sana. Okey mi Kutay?
Kanka şu an beş eksiğim var da yani almayayım. iki atarsanız.
Tamam yok. At sen I B A N bize. Önce bana.
Ya seni yerim ya. Ya ben seni yerim ya. Şey, kamera şakası YouTube.
Ya baba düştük ya bu <laughs> Tonga'ya. Bir gün düşecektik ama bu belliydi. Yeter lan. Ulan YouTuber'lar bir bırakmadınız.
Bu arada
<laughs> Şu an video mu kanka?
bu arada duymadıysanız arkadaşlar orada Kuti de var. Kutay Kaya. Bu arada az önce başka bir YouTuber kardeşimi aradım.
Kim? İsim verebiliyor musun bize?
Melik Opuz.
Abo Melikopuz verdi mi?
Vermedi, vermedi.
<laughs> Oo Melikopuz ifşa.
Vermedi. Yazıklar olsun Melik Opuz.
Neyse arkadaşlar like atan hepinizi öper.
Abi, oğlum bu arada Tuna harbi atıyordu ben. Ama ya işte senin atmanı bekliyordum da.
Kanka bir anda konsepti değiştirip sıradaki kişinin kim olduğunu bir seçelim mi Kutay? Oy.
Seç, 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 seç.
Kim? Aradın mı şeyi? Toprağı aradın mı? Toprağı.
Toprak Eren'i aramadım. Barkın'ı da aramadım.
Toprağı seçiyoruz biz. Toprağı net ara, kesin vermez.
Toprağı mı seçiyorsunuz?
<laughs> Kesin vermez.
Kanka bence Eren kesin vermeyecek. Toprak yüzde elli elli.
Tamam sen biz toprağı rica ediyoruz senden.
Tamam, tamam Toprağı arıyorum. Arkadaşlar tekrardan teşekkür ediyorum.
Öpüyorum seni.
Söyleyin beğensinler.
Beğenin, beğenin, abone olun, yorum yapın. Mami yorumları okuyor arkadaşlar.
Evet. Görüşürüz, bay bay. Şuna bak oğlum, çocuk ikiletmedi, direkt şey demedim. Ya kanka manka direkt hatta şey dediler. İşte sen bana geçir ben oradan mami atayım. Arkadaşlar iyi arkadaşlar biriktirmişiz. Ya herif direkt atıyor. Helal olsun. Bunlar toprağı seçti değil mi? Toprağı arayalım. Ar-
Gelip bana sorduğun her şeyi verdim. O yüzden mi soğudun? Topuyla taştan berekete bolduk. Ne yapıyorsun kanka?
İyi kanka, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyi şarkı yapıyorum.
Şarkı mı yazıyordun?
He, sen ne yapıyorsun?
İ- İyi kanka, benim moraller çok kötü ya.
Yine lan oldu?
Kanka ben iPhone on dört aldıydım ya biliyorum.
Ee,
Ya şey işte biz seninle havalimanında vedalaştık. Sonra ben telefonun arkasını kırdım.
hı. Neyi? Telefon neyini kırdın?
Arkasını.
Kim ya Mamiko benim bir günde bir günde başına bir şey gelmese kendimi sikeceğim en sonunda zaten.
Kanka işte onu annemden gizli yaptıracağım. Para lazım.
Ne kadar lazım?
Kanka az önce şey Tuna ve Kuti'den bir bir aldım. beş bin dediler işte. üç eksiğim var.
Dur bekle bankama bakayım. İki dakika sen, iki saniye bekle.
Kanka yoksa da sıkıntı yok ya.
Yok lan hallederiz oğlum, manyak mısın? Saçmalama. Neye gülüyorsun oğlum?
Şakalandı.
Gerizekalı ya. Bak bin üç yüz liram vardı atacaktım. Aptal evladım sen.
<laughs> Kanka bir şey diyeceğim.
Ha.
Ben başka bir YouTuber arkadaşımızı aradım.
Ha.
Bu arada bu şey YouTube videosu, anlamadıysan.
Merhaba YouTube.
<laughs> Şey Melik'i biliyorsun.
Amına koyayım çok... Ee?
Melik'i biliyorsun.
Ne? Evet.
Melik vermedi.
Harbi mi?
Evet şey Tuna ile Kuti verdi. Onlarınkini harbi aldım kanka, geri vermeyeceğim.
Keşke bana da şakayı söylemeseydin. İyi, iyi para bak. İyi para.
Oğlum düşünsene bir telefon aça aça on bin toplardım on beş dakikada.
Kanka bu arada iPhone on dördün harbi şey ekran arka camı beş bin lira baktın mı yoksa salladın mı şu an?
Salladım salladım. Hatta Melik'e beş bin dedim. Melik şey dedi bana. Oğlum hani ben beş bin şu an bulamam falan filan dedi. Baş, yani şey Daha az atabilirim falan yaptı.
Beni kayıp değil mi lan? Oğlum bak ben sana şöyle söyleyeyim. Benim telefon on bir milyon. Benim ön ekran üç bin lira, üç bin sekiz yüz lira tek başına amına koyayım.
Ha bir şey bu arkadaşlar, burada bu salak da şeyi kırdı. Telefonunu kırdı dolmuşa binerken.
Evet, ben de Mami'den para istemiştim, o zaman at, atmamıştı. Şey,
Yalan söyleme çocuğu, sen benden bir kuruş istemedin.
biliyorum biliyorum şaka, istesen de atarsın, biliyorum seni, teşekkür ederim.
Arkadaşlar Toprak verdi. Tuna da verdi.
Geçtik mi testi ya Mamicobain?
Sen geçtin de kanka şimdi şimdi sence Eren'i mi arayayım ilk Barkın'ı mı arayayım?
Kanka bence bence Barkın'ı ara. <laughs> Bence Barkın'ı ara.
Kanka bence Barkın bana vermez gibime geliyor.
Vallahi bilmiyorum, bana söyle ama merak ederim. Bu arada Mamicobain'le arkadaş kalmanın sırlarını açıklıyorum. Ee, üç günde bir arayacaksınız. İki günde bir nasılsın diye soracaksınız. Bir de e, parasını atacaksınız, yoksa olmuyor arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Abi, git, git Barkın'ı ara, bana tepkisini söylesin.
Tamam öpüyorum hadi, teşekkür ederim.
Tamam hadi öpüyorum. Arkadaşlar görüşürüz.
Abi bu da verdi. Bu da verdi. Birinin bana hayır demesi lazım. Öyle. Hayır diyecek bana. Şimdi Barkın mı demiştim? Barkın'ı arayalım.
Aradığınız kişi şu anda meşgul. Tarifiniz üzerinden mesaj bırakmak için biri tuşlayın.
Barkın'a ulaşılmıyor. Video sonu bir daha deneriz. E, o zaman bir Eren'i arayalım.
Efendim?
Eyo.
Ey.
Ne haber?
İyi yatıyorum, senden ne haber?
İyi kanka. Ee, ya şey diyeceğim sana ya. Ya ben iPhone on dört aldım ya geçen ay.
Aha.
Ee, biliyorsun en son Antalya'ya gittim.
Evet.
Orada ben telefonun arkasını kırdım ya.
Arka camı.
Ha, camı kırdım.
Nasıl becerdin lan?
Kanka işte biriyle fotoğraf çekiniyordum işte. Sonra kılıfını da ya değiştirmiştim. Sağlam olmayan bir kılıf vardı. Kılıftan fırladı. Yerde sekti, kırıldı.
<laughs>
Ya öyle ya işte. Allah kırdım da.
Ee ne olacak?
İşte gizlice yaptıracağım. Onun için de para lazım.
Ne kadar?
Ee, beş.
Beş.
beş bin.
Şimdi biraz zınk.
Evet biraz şey oldu. Kanka şey aradım. Toprağı, Eren'i, Tuna'yı aradım. Onlar vermedi. Barkın da açmadı kanka.
Bekle dur, hesapta ne kadar var bakayım. Hoparlörü aldım senin. Bende bin iki yüz otuz yedi var.
Ya seni yerim ya. Seni yerim ya.
Atayım mı?
Yok kanka işte YouTube videosu işte.
<laughs> Yani ilk bu nasıl bir para mı? <laughs> Şey bu. <laughs> Benim vermeme çabası ama.
<laughs> Şaka şaka YouTube videosu.
<laughs> Oğlum, ne demek şaka lan?
Ya bildiğin şaka, şu an videodasın. Öyle bir şey olmadı. Telefon sağlam.
Arkadaşlar bu çocuk gerçekten görüp görebileceğiniz en dallama insan olabilir.
Kanka bir şey diyeceğim.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ya gerçekten kırılsaydı telefonun ne yapacaktık?
<laughs> Kanka şey Tuna ve Kuti vermeyi kabul etmişti.
<laughs>
Toprak da etti. Ama bir YouTuber kardeşimizi aradım.
Kimi aradın lan?
Melikopuz.
Ne dedi?
Şu an beş bin tamam dedi.
Abi oğlum.
Üzüldüm.
Abi şu an bir tek Barkın kaldı. Barkın da açmıyor. Herhalde anladı borç isteyeceğimi.
Değil mi? Anlayayım, anlamış olabilir, ona dikkat et.
<laughs> Tamam canım, çok teşekkür ederim.
O zaman canım öpüyorum.
Allah sağ ol, yerim seni.
Ee, bir daha telefonun kırılırsa falan arama beni, tamam mı?
Tamam kanka, hayatta aramam, sen merak etme.
Hayat tamam.
Direkt direkt gelip odandan alacağım ben seni. Sıkıntı yok, biliyorum yerine.
Tamamdır, <laughs> tamamdır, öpüyorum seni.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Arkadaşlar bunlar acaba YouTube videosu olduğunu sezip mi şey yapıyorlar, ben anlamadım. En son bir Barkın'ı bir, bir daha arayacağım.
Aradığınız kişi şu anda
Yok, dur bir de mesaj atayım. E bir de WhatsApp'tan arayayım. Alo. Aa, o normalden niye çalmıyor telefonun?
Efendim, telefonla konuşuyordum ya.
Hmm, şey, müsait miydin?
Müsaitim canım, söyle.
Ne yapıyorsun?
Yatıyordum. Sen ne yapıyorsun?
İyi misin lan?
E işte idare eder.
Kanka şey diyecektim ya. Ya biliyorsun e, ben iPhone on dört aldım ya geçen ay.
Söyle canım. Hı hı.
İşte en son Antalya'ya gittiğimde ben arkasını kırdım kanka onun.
Harbi mi canım lan?
Aa, şey şimdi annemden gizli yaptıracağım. Biliyorsun anneme.
Nasıl becerdin lan?
Ya kanka kızın biriyle fotoğraf çekiniyordum. Kılıfta çıkıktı.
Oğlum sen niye çıkarıyorsun ki kafanı, ben anlamıyorum.
Kanka rengi güzeldi işte, artistlik diye çıkarıyordum ya.
Ya bir yürü git, buharlaşıyor telefondan anasını satayım, o yüzden çıkarıp duruyorsun da neyse hadi bir şey demiyorum. Heh, söyle.
Şey bana para lazım.
Ne kadar lazım?
beş kanka. beş bin.
Beş bin lira. Beş bin lira.
Kanka işte iPhone on dördün arkası ya. Ya şey Toprağı Tuna'yı Eren'i aradım da onlar vermedi ya.
Kanka sana I B A N'ımdaki tüm parayı atacağım.
<laughs> Ya seni yerim ya. Seni yerim.
Vallahi. Kanka at I B A N'ını, tüm paramı atacağım.
Şaka şaka YouTube. Kanka YouTube videosu.
Ciddi mi?
Evet.
Birader bir şey diyeceğim bak, biz bunları çok yapmaya başladık. Benim cidden başımıza bir şey gelse
<laughs> Harbi atacak mıydın?
atacaktım.
Vallahi mi lan?
Evet.
<laughs> Seni yerim ya.
Niye, niye atmayayım oğlum, ayıp ediyorsun. Bokunu yerim.
Öpüyorum seni.
Öptüm Mami, abone olun, yüz K olacak. Öptüm, bay.
Bye. En son bir de Deniz'i arayalım diyorum ben. Ama şimdi Deniz Antalya'da zaten yanımdaydı. O yüzden Deniz yemez. Deniz'e başka bir yalan bulalım. Uçakta kırdım. Bence gayet zekice. Hey yo.
Alo.
Ne yapıyorsun?
İyidir kanka, oturuyorum. <clears throat> Sen ne yapıyorsun?
İyi, müsait miydin canım?
Aha, müsaitim.
Ee, kanka şey diyeceğim, biliyorsun işte ben iPhone on dört aldıydım ya yeni.
Aha.
Ee, işte en son Antalya'da da şeydi, hatta sürekli kılıfını çıkarıp duruyordum. Ben uçaktan indikten sonra havalimanında yere düşürdüm kanka çantaları toplarken.
Evet.
Ee, telefonun arkasını kırdım. Ve yaptırmam lazım bizimkilerden gizli.
Tabii.
Senden para isteyecektim.
Tamamdır. Ben de şu an dört yüz var. Ben atayım sana hepsini. Tamam.
Kanka, kanka okeyim yani, şey bir K eksiğim kalmıştı, çok teşekkür ederim.
Okey misin? Yani tamamdır. Ben maaşı hala almadım. Maaşı aldım eğer olmadı tekrardan da yollarım, tamam mı aşkım?
<laughs> Ya seni yerim ya. Şaka şaka. Şaka.
Heh.
YouTube şakası.
Nasıl YouTube şakası?
Bildiğin YouTube.
Allah
Ciddiyim valla. Çok teşekkür ederim canım, yerim seni.
Ya çocuk cebimde bir dört, cebimde on lira var.
Liram var. Ne yapsam bilmiyorum.
<laughs> Oğlum sen kardeşimsin. Cebimde beş lira olsa da bölüşürüz. Sıkıntı etme yani.
Aynı şekil biliyorsun. Ya, tamamen aynı şekil.
Öpüyorum seni aşkım benim.
Öpüyorum.
Kapat, rahatsız etme beni ya.
<laughs> Hadi bay bay, çok teşekkür ederim.
Ha bir de Mami.
Ha.
Kanka ben biliyorsun iPhone on dört aldım.
<laughs>
<laughs>
Bu arada dünyanın en kötü yalanı, aklıma bir şey gelmedi.
Ya hiçbir şey demiyorum sana ya.
Öpüyorum canım, çok teşekkür ederim.
Ne demek canım benim, ben de seni öpüyorum.
Hadi bay bay, dikkat et.
Bay bay.
<laughs> Oğlum herkes veriyor. Abi demek ki bu TikToker'lar iyi kazanıyormuş. Ben kazanmıyorum anasını satayım, bu ne? Neyse arkadaşlar aradık, bir sürü birilerini aradık. Herkes de veriyor. Galiba Melih'in de şeyde yoktu. Çünkü şey dedim, bir anda beş bin veremem falan. Olsun arkadaşlar. Tüm arkadaşlarıma da buradan teşekkür ediyorum. Ve herkes de veriyormuş. O zaman bugünlük bu videoyu ayırdığımız vakit bu kadardı.